Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese selamlar, saygılar. Ee, Musa kardeşimizle birlikteydik. Bugün şimdi bizle birlikteydik. Bugün şimdi Osman'ın yanına geldik. Osman'ın şebap güvercinleri. Arkadaşlar kilitli kapılar. Öyle söyleyeyim, açıyor ve bunlar Türkiye'de dereceli kuşlar. Şimdi ondan tüm bilgileri alacağız. Osman kardeşim,
Merhabalar, hoş geldiniz tekrardan.
işini gücünü bıraktın bizim için buralara kadar, sen de geldin bu arada, onu da söyleyelim.
Evet. Sağ olun, sizin de ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Biz bugün Musa'ya gelmiştik. Ee, Musa'dan sonra sen de bize valla sağ olun, işini gücünü bırakıp bizimle ilgilenmek için geldin.
Evet, aynen. Ne demek, her zaman bekleriz.
Eyvallah e, Osman kardeşim.
Şimdi şebaplarımız bunlar, damızlıklarımız burada, erke, yavrular şey.
Abi şimdi şöyle bir girip ben bunları şöyle bir gel abi sen.
Ha, aynen, buyurun.
Bu işin ustaları sizler konuşacaksınız, bizler dinleyeceğiz abi.
Bu şimdi çil bir erkek yavrumuz. Bunlar yeni bu senenin yavruları.
Kafesler açılmıyor mu?
Kürek. Açılıyor. Şimdi ben çıkarıp masaya da koyacağım.
Ha, koyacağız mı?
Şimdi he, aynen koyacağız.
Çünkü bu telden görüntü çok net olmuyor.
Hı hı.
Ondan dolayı.
Aynen, aynen, aynen.
Ama şöyle bir anlatalım ilk önce.
Şöyle
Şöyle açtık. Evet abi.
işte şu abalı dişi olan dediğimiz e, tarzdan. Yanındaki taneli şu anda yumurtaları var.
Evet abi.
E, sırayla
Şimdi bunların hepsi çift çift değil mi? Ayrı ayrı.
aynen çift çift eşlenmiş, şu anda eşledim. Yeni boncuklar bu sezonun sezonun boncukları takılacak yavrulara.
Ha, boncuklar takılacak.
Evet, tabii.
Bu sizin markanız mı abi?
Tabii bu, bu bizi bize ait. Yani federasyonun gönderdiği boncukları takıyoruz biz. Yani her sene değişik renkte boncuklar e, takıyoruz.
He. Takıyorsunuz. Neden değişik renkteki boncuklar takıyorsunuz? Ben abi öğrenmek istiyorum.
Yavruları tabii yaşı yaşı belli olsun, işte belli olması için işte bizim zaten numarasından kaç yaşında olduğu, federasyona kayıtlı olduğu için her sene değişik renkle bu sene lacivert yavruları bunlar.
Evet. Hmm. Abi sanki bize poz veriyorlar ya.
Evet.
Vallahi harikalar maşallah. Şimdi bu şe- şebaplarla ilgili bizimle paylaşacağın bunların özelliği nedir abi?
Bunların özelliği, bir içeri geçelim. Ben şimdi bir tane bir kuş çıkarayım.
Tamam. Tamam abi. Tamam.
Onun özelliğini.
Şunlara da bakalım ama değil mi?
Evet evet aynı ben şimdi hepsi şebap.
Bunların hepsi şebap mı? Sen o zaman tek ırk üzerinden gidiyorsun.
Değişik. Tabii tabii. Şebap şu anda ben şurada iç içe masamız var. Masamıza geçelim.
Tamam. Geçelim abi. Alalım, orada sohbetimizi edelim. Bunlar da Osman abinin ufak kızı almış yetiştirmiş arkadaşlar. İşte hayvan sevgisi böyle bir şey. Vallahi çok da tatlılar ya.
Güvercinlere zarar vermiyor, alıştırmış.
Değil mi?
Evet.
Çok güzel, çok. Şunlara bak. Harikalar ya. Senin kızın ismi neydi abi?
Geliyor bak. Ercan abi, Ercan abi,
Melisa.
Melisa.
Melisa'nın kedileri.
Ercan abi kaçırıyorsun.
Heh, geldi.
Yanına geldi ya.
Evet evet. Arkadaşlar.
Evet, bu kediler ev şey sokak kedisi ama biz bizim kız meraklı olduğu için
Abi fark etmez ya, canlı hepsi. Yani
Evet.
ama mamaları falan.
ırkı cinsi tabii ki ya bazıları önemli ama ben şeye bakarım, canlıya bakarım ya.
Evet.
Şampiyon hangisi abi?
Maşallah maşallah.
İçeride göstereyim.
Şunun şöyle bir çekimini yapsak. Bir kafanı kaldır bakayım kız.
Bunlar asıl yani iyi geliyor.
Evet.
Evet.
Geldik.
Evet şimdi
Evet abi, içeri mi oturuyoruz?
aynen.
Evet.
Şöyle o bunlar işte bizim kupa aldığımız, derece yaptığımız, bu Ankara'da en son işte birinci olduğumuz serbest aballılarda.
Geldik abi. Burası senin. Evet. Aballılarda birinci olduğunuz kupanız.
Aballılarda. Hı hı.
Çok güzel. Vallahi şöyle arkadaşlar gösterelim onu da.
Evet. Evet.
on dört Nisan iki bin on dokuzda on sekizinci Şebap Güvercin Festivali Ankara Serbest Abalı Miski Erkekler birincisi.
Evet.
Abi süper. Bak, baktığımız zaman bir sürü de kupam var.
Evet.
Bu çok güzel bir şey abi ya.
Evet. Evet. Hı hı, evet, aynen öyle.
Yaptığın emeğin karşılığını sana vermişler abi.
Evet. Şimdi e, Şebap'ta bu dörde dört aynalı bir dişi yav- yavrumuz. İşte bu e, geleceğin şampiyon adaylarından böyle bir dişi yavru aldık. Çok güzel. Duruşu, ayakları.
Vay be. Abi bunlar böyle dik mi durur?
Yani bu bunlar hep tabii şebabın öz, şebabın özelliği e, dik durması.
Biraz biraz anlatsana abi. Şebap nereden gelmiştir? Nedir? Özellikleri nedir?
İşte zaten bu göstermesi, şebap özelliği zaten gördüğün zaman seni cezbetmesi lazım. Yani göz, duruş olmazsa kuşu güzel demek şebap zaten.
Evet. Ha, güzel demek mi?
Güzel demek.
Neyce güzel demek onu biliyor musun abi?
Tabii şebap Arapça güzel demek yani.
Arapça.
Çok e, bu şebaplar dik duracak. Ayakları böyle bütün durması lazım. Yani böyle e, kafa olarak, ayak yapısı olaraktan. Tabii bunun yarışmada baktık şöyle ayna olarak dengeli olması. Yani bunların tokalarıyla her tür her şeyiyle dörde dört puan.
Ha, dörde dört.
Abi kuyruklar.
He, tabii dörde dört kuyruk orantılı olması lazım.
Ha, bak.
Tabii puan alması için.
Çok güzel abi ya.
Bu taneli olarak miski, taneli miskilerde yarış, yarışacak Allah izin verirse taneli miskilerde yarışacak.
Taneli miskiler. Taneli miskiler abi, ben biraz yabancıyım.
Tabii taneli miski. Taneli. Heh.
Yani bu şey mi?
Heh.
Rengi mi taneli dedim?
Evet taneli. Şimdi abalı yanına koyacağım. Ona göre abalı e, iki çeşit olacak.
Heh. Tamam olur abi, bekleyelim tabii.
Abi taneli şu kanatları var ya.
Arkadaşlar. Hı hı.
Oralardaki siyah noktalara diyorlar.
Noktalara taneli.
Heh.
Abalı geliyor.
Geliyor.
Şimdi arkadaşlar ya şeyi söyleyeceğim.
Bunlar hoş gerçek.
Değil mi? Çok güzel değil mi?
Tam şekil yani.
Gerçekten harbi maşallah böyle.
Şampiyon adayı diyor işte abi.
Evet. Arkadaşlar geleceğin şampiyonluğu belki de siz, ben sizlerle paylaşıyorum.
Evet evet aynen bu geleceğin şampiyon adayı yani.
Vallahi kıymetini kıymetini bilin arkadaşlar.
Belki de şampiyon olacak. Bu da ikiye iki böyle şu kuyruk orantılarını gördüğün zaman ikiye iki.
Evet.
Bu aba olaraktan bu dişimiz yani e, Türkiye'de nadir bulunan aba yani şu kapalı olması.
Değil mi? Hmm. Abi bu e, öbürüne göre e, ense tüyleri daha kabarık.
Evet biraz daha yumurtada yatıyor.
Aba...
O evet.
Ha, onunla mı alakalıdır?
Hı hı. Rahatlamış durumda.
Ha, şimdi bu yumurta yavru çıkartacak değil mi?
Evet.
Abi bunların yavru bakımı nasıl? Yani bazı güvercinlere
Bunlar yavruları kendine baktırmıyoruz. Posta kuşlara baktırıyoruz.
başka posta kuşları değil mi?
Evet. Ya bakıcılarımız ayrı.
Abi yaşa. Arkadaşlar buradan söyleyelim bilgisi olmayanlara.
Bu bizim e, abalı güvercinlerimiz yavruları çıkartıyor ama e, bunları posta güvercinleri bunların yavrularına bakıyor.
Evet. Evet, aynen.
Daha sağlıklı büyüsünler diye. Bu da güzel bir şey yani, taktik vallahi süper. Abi bununla ilgili ikisi arasındaki farkı bana söyleyecek olsan abi şimdi. Geç bakayım sen de yanına şöyle. Heh.
Şimdi tanelilerde e, tane oran şeyi e, zaten e, göründüğü gibi birisi taneli, birisi abalı.
Evet.
Yani ikisi ayrıyet, ayrı tarlalarda yarışıyor. Birisi tanelilerde yarışacak, birisi abalılarda yarışacak bu kuşların.
Hmm. Evet.
Yani bu kuşlar zaten bunun e, kardeşi şampiyon yani bir abalılarda erkek.
Maşallah abi ya, çok güzel. Abi şimdi sana çok kritik bir soru soracağım. Bu güvercinlerin fiyatları nedir abi?
Bu alıcısıyla satıcısının arasında mesela e, tabii beş, beş binden başlıyor yani yüz elliye kadar çıkıyor fiyatları.
Ama ortalama bir fiyat söyleyecek olsam ben bilmek istiyorum.
yüz yüz elliye kadar çıkıyor.
Şu anda.
Evet, aynen.
Ay maşallah abi, beni şaşırttın ya.
Aynen. Yani, yani şu anda artık iki yüz elli lira, bin lira bile isteyen var yani bu kuşlarda, künek kuşlarında.
<laughs> Vallahi. Vay be.
Yani bunlardan da tabii otuz, kırk, elli. Yani alıcısıyla satıcısı biliyor bu kuşları tabii.
Vay be abi gerçekten. Yani şu güzelliğin hakkını da veriyorlar.
Evet.
Vallahi buna sevindim. Yani fiyatlarının böyle olmasına.
Ayak olaraktan ayak yapısı, kafa yapısı, yani her şeyle ufak tefek detaylar fiyatı fırlatıyor.
Fırlatıyor değil mi?
Aynen.
Abi mesela bir şey daha soracağım. Öbürü de tam şeyde yatıyor. Bu mesela şu taneli olan böyle böyle bir ince ince de bir titriyor yani.
Evet. Genç. Evet, genç daha, genç kuşumuz.
Göğsü. O titremesi iyiliğinden midir?
Yani titremesi şöyle, e, biraz stres yaptı. Hani kuşlar hani yeni çıkardı ki tam böyle masaya yavru daha, ya, tam bu öteki biraz daha oturmuş.
He. Anladım, anladım, anladım abi. Evet.
Ama sonra sonra e, tabii o titreme geçer.
Osman abi ya kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
E, yirmi beş otuz yıldır, yani ben şu an kırk yaşındayım.
Yani bu sevda kaç yıldır var? Değil mi?
on yaşından beri belki çocukluğum kendim bildim bileli bu kuşları oyun kuşundan başladım. Şu anda şebap, şebaba devam ediyoruz.
Şebaba devam ediyorsun T kırk.
Evet, evet, aynen.
Bunun üzerinden de kaç çift şebabın var?
Şu anda e, on beş yirmi çift şebap kuşumuz var.
Şebap var. O zaman abi şöyle söyleyeceğim. Pahalı da güvercinler. Bunun iyi bir de maddi geliri olacağını düşünüyorum yani.
Evet. Evet, evet.
Yani onu da sormak isterim yani.
Şimdi e, aynen bizim bir de Erbaa'da bizim bir de ortak arkadaşımız var. Adem Kaya diye bir arkadaşımız var. O da şimdi yarısı da orada kuşlarım.
Evet.
O, o orada bakıyor. Ben burada bakıyorum.
Anladım.
O yıldız çıkarıyor, yarıştırıyor. Ben burada yıldız çıkarıyorum, yarıştırıyorum.
Yarıştırıyorsunuz değil mi?
Evet, aynen böyle devam ediyoruz işte hobiye.
Evet ya. Abi maşallah. Bizi o zaman burada herkes de görmüş olsun. Senin ben alt tarafa bu açıklamalar bölümüne telefonunu da bırakacağım. Onu da söyleyeyim.
İnşallah. Hı hı.
Yani ulaşmak isteyen arkadaşlar bu işin uzmanı Osman'a ulaşsınlar.
Hı hı. Evet.
O soy ismin neydi Osman'cığım?
Evet, evet. Osman Küçükbaş.
Osman Küçükbaş'a ulaşsınlar.
Evet, evet, evet.
Biz sadece bu noktada Osman aracıyız. Senin gibi böyle güzel kanatlı sevdaları, yani gerçekten gönül vermiş, yeriyle, temizliğiyle,
Hı hı. Bunlar, evet.
Hakkını vererek.
bakımıyla, yani bir de kupalarını da gördük zaten. Vallahi tebrik ederim e, kardeşim benim ya.
Evet, evet. Ben teşekkür ederim. Sizin de ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Eyvallah baba.
Allah razı olsun sizden de geldiğiniz için.
Nasip.
Yani Böyle bir e, doğu kökenli kuşlar e, bunlar.
Evet. Değil mi? Çok güzeller ya.
Erzurum kökenli bunlar, bu doğu kökenli kuşlar bunlar. Yani bunlar e, şu anda işte Avrupa'dan arkadaşlarımız var. İşte
Onlar şey yapıyorlar değil mi?
tabii Avrupa'dan
Pehlivan gibiler.
Aynen ya.
Pehlivan gibi şu an.
Avrupa'dan böyle talep var mı bunlara?
o arkadaşlarımız var işte. Onlar da e, alıyorlar buradan, götürüyorlar iyi kuşları.
Götürüyorlar, değil mi?
Tabii şampiyon kuşları götürüyorlar. Çok iyi kuşlar gitti Avrupa'ya da.
Ee, çok güzel. Yani Avrupa'ya gidiyor. Türkiye'de işte üretim noktasında bence biz hep iyi olmalıyız.
Şimdi e, tabii Arabistan'da var arkadaşlarımız. Arabistan'da e, tabii oralarda da oralara da gitti. Bay çok kuş gitti.
Evet abi. Valla e, eline koluna sağlık hocam ya. Yani gerçekten çok beğendim ben de.
Allah razı olsun.
Ee, onun için ben buradan da geleceğin şampiyonlarını bu YouTube sever bizim...
Evet, aynen öyle. Bu şu anda en iyileri yani bunlar.
Evet gerçekten arkadaşlar bu da bana nasip oldu.
Yani şeyleri.
Teşekkür ederim. Geleceğin şampiyonlarını şimdiden sizlerle tanıştırmak bana nasip oldu.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Hepsi sağ olsun var olsun. Osman'cığım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklar yani bize burada kapılarını açtığın için.
Siz de sizin de ayağınıza sağlık.
Söylemek eyvallah.
Çok teşekkür ederim. Sizi de e, mutlu oldum. Çok mutlu oldum.
Evet.
İnşallah.
Vallahi sizin gibi güzel insanları görünce ama ha
Size oyun kuşlarına da bakabiliriz.
Evet, evet daha var var var.
var mı oyun mu?
Tabii.
O zaman o zaman abi devam. Bizde şey yok.
Postalarımız var.
Biz doğal. Hemen hepsine devam edelim. Hemen. Ben dedim sadece şebap gidiyoruz dedim arkadaşlar ama yine bir sürprizle devam. Ben oyun kuşlarına geçiyoruz. Bekliyorum abi.
Burada posta da var abi.